Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bölümle, ikinci bölümle tekrar karşınızdayım. Aradan bir gün geçti ve size bugün nasıl video çekileceğini göstereceğim şu şu programından. Arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken ee, Safari ya da Google'a gireceksiniz. Ben Safari'yi kullanıyorum. Safari'ye girelim. Şu üstünü silelim şimdi. Kötü oldu ama. Google'a bu ne ya? Emu dört iOS yazıyoruz. Açıyoruz. Ve karşımıza çıkan şu e, oyun konsolu e, ne derler sembollü resimli şeye şurada get deyip alıyoruz. Tabii ben e, yüklediğim için yükle e, yükleye basmıyorum. Siz yükleye basıyorsunuz, yükleniyor. Ba e, eskiden bende de hiç yüklenmiyordu. Ama o zaman ne oldu ne bileyim, böyle bir gün geri alma falan bende hiç şey e, işe yaramadı. Size de işe yaramayabilir. Onun için siz e, normal zamana bakın, ara sıra deneyin. Ben de bazen ara sıra denedim. Onu yükledim. Neyse. Yüklendikten sonra M dört iOS Store'a giriyoruz. Ve buradan iRec programı var. Gördüğünüz üzere iRec. Benim tabletim bu iRec'i indirmiyor nedense. Çünkü iOS yedi ve üzeri şeyler için. Benimki sekiz nokta bir nokta üç. Onun yerine şu. Şu daha iyi. Aslında iRec daha iyi ama şu iRec'i indiremediğim için en iyi şu. Arkadaşlar su işte yüklüyorsunuz. Ondan sonra açıyorsunuz. İlk önce karşınıza böyle bir yer değil de bir tane e-posta falan şey yapacak. İster Facebook'unuza ister yeni bir profil oluşturarak e, gireceksiniz. Ondan sonra bu ekran karşınıza çıkacak. Burada Start Recording yazacak şu anda Stop Recording yazan yerde. Ona tıklayacaksınız ve bir tane şey olacak. Orada ok diyeceksiniz. E, veya e, bir daha göstermeye tıklayacaksınız. Ve böylece videonuzu çekmeye başlayacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.